İÜBOT Başkanlık Seçimleri. İlk aday Sert Yılan. İkinci aday Can Tokay. Üçüncü aday Elon Musk. Dördüncü aday Prenses Şeftali.
Evet dostlar, şimdi İstanbul Üniversitesi Bilgisayar Oyunları Kulübü'nün başkanını seçeceğiz. Önce Can Tokay gelsin lütfen. Alkışlayın. Alkışlayın.
Arkadaşlar, inşallah maşallah kulübümüze hayırlı işler yapacağız. Kulübümüzde çok güzel işler yapacağız. Kulübümüzde çok büyük işler yapacağız. Kulüp büyük olacak. Sevgili başkan adaylarımı da selamlıyorum. Hepsine saygılı olacağız. Kulüp güzel olacak. Bu kadar.
Evet. Evet, seçimlerimiz bu kadardı. Siz oturun. Başkanımız Can Tokay.
Ama
Seçim bitti. Halk Can Tokay'ı seçti. Ama biz halk Can Tokay'ı
Kulüp içerisindeki bazı karşı devrimciler seçim sonuçlarına itirazda bulundu ancak diğer tüm adaylar mola esnasında tesadüfen ölü bulunduğu için Can Tokay hükmen galip geldi.